Çay molası verdik. Oturuyoruz.
Oradan buraya şey, peki onun vergisini ödedin mi?
Tabii vergi ödüyorsun. Ve kaç, 3 yıl mı 2 yıl mı bu hattan başka hat takamıyorum. Üzerindeki hattan başka. Satmanı da engelliyor yani.
Buraya bakar mısınız?
Siz de zaten aldınız zaten satmak için değil.
Ya sat. İşte bu.
Onda da mı var yoksa sizinki miydi?
Onda GoPro var.
Kendimi de göstereyim. <laughs> Fotoğraf grubuyla geldik. Çekim yapıyoruz. Mola verdik. Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Güzel değil mi? Denize karşı. Mikrofonu takmadım ama herhalde iyi çıkıyordur ya. Şimdi mikrofonla uğraşamayacağım. Fotoğraf çekiyoruz çünkü.
Çok uzun süren bir işlem.
Bu arkadaş sonradan geldi.
Modelimizi çalma lütfen. Yeter sen.
Modelinizi çalmıyorum.
Modelimizi çalma. Sen zaten kadınlar sen güzel çekiyorsun.
Sonradan geldi. <laughs> Bak fotoğraf çekmiyoruz, video çekiyoruz.
Ne fark ediyor?
<laughs> Bak bak havalara girdi. <laughs> Saçlarını topladığını gösterelim. Işıkta parlıyor. Yan taraf Vikingler gibi. Onlar ne?
Tartar.
Valha mı diyordu? Ne diyordu Vikinglerde?
Valhalla.
Valhalla. Cevap neydi?
Sizlerin memleket?
<laughs>
Cevap Odin.
Azerbaycan.
Tamam.
Ankara.
Ankara.
İstanbul.
Değil mi?
Diyarbakır. Senin?
Neresi?
Antalya.
Polatlı.
İtçi falan <laughs> diyormuş.
Ha, Polat.
Siz?
Merkez. Ama doğma büyüme Ankara. Küçük Eskişehir.
Benim de küçük ev. Sivrihisar aslında.
Tesadüfe bak.
Mesela yüz yapısı olarak sen daha Azeri gözüküyorsun.
Öyle mi?
Sen daha, değil mi?
Azer değil de Tatarlık olabilir.
Tam böyle çaprazlama gibi.
Var mı?
Anne tarafında olabilir.
Dur lan, videoyu niye alayım ki ben bunu? Al tamam, çekiyorum şimdi. Hadi salla, el salla. Küstü ya. <laughs> El sallarken çekmedi diye. <laughs> Heh, bak barıştık. <laughs> Beyefendi hemen çekiyor fotoğraf.
Teşekkürler.
<laughs> Kendinizi tanıtın.
Ben Hüsnü Akbal, memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Şöyle yapayım. <laughs>
Bu şey, stabilizasyon iyi.
Hadi herkes kendini tanıtsın mı?
Bir de 1 inç falan sensör var üzerinde orijinal.
Siz kimsiniz? Size ne diyormuş?
Turgut modülatör.
Tamam, kameraya bakalım.
Oraya bakıyorum zaten.
<laughs>
Merhaba, ben Haldun. Antalya Doğa Fotoğraflarından. Başka ne anlatayım?
Tamam Özgüç bu kadar yeterli.
Yeter.
<laughs> Başkasına geçelim.
Merhaba, ben Berfin. Fotoğraf çekmeyi seviyorum. <laughs> Bu kadar.
Tamam, <laughs> teşekkürler siz.
Ben Nurşen.
Tamam, küstü ya.
Diyarbakırlıyım, Antalya'da yaşıyorum. Öyle diyeyim.
Varı yoğu fotoğraf.
Mecburi. Var yok fotoğraf.
Onur, 32 yaşındayım.
Çok çekmişim bir sürü fotoğraf Diyarbakır'dan gelince.
Bu kadar yani.
Bu kadar mı? İyi.
Merhaba, Esmer ben.
<laughs> Modelimiz.
Bugün model benim. <laughs> Konuşamadım da. Öyle.
Tamam, bu kadarmış.
Evet.
<laughs> Öğrenci.
Evet. Merhaba, ben Cansu. Ben de fotoğraf çekmeyi seviyorum. Bu kadar.
Siz kimsiniz?
Tamam.
Siz kimsiniz?
Tamam, tanıtacağım.
Kendinizi tanıtın.
Ben Frek Demor, şaka yapıyorum, adım Efe. Pastacılık öğrencisiyim.
Bu kadar.
Belki.
Tamam. Ben de Nail, Nail Tufan. Grubunuzun üyesiyim, <laughs> YouTuber'ım. Her şeyim.
Bende de var bir YouTube kanalı.
<laughs> Yakaladım. Evet, niye gülüyordun anladım.
Bak bunu mesela geçen hafta çektim bu lensle.
Çabuk.
Utanıyorum.
Ve sokakta çektim yani öyle.
Bakayım. Bakın arkadaşlar. Takip edin. Görünüyor mu altına?
Bilmiyorum.
Ümit Baysal görünüyor. Yok, o <laughs> görünmüyor.
Ha, Ümit beğenmiş.
Tamam.
Bak bu lensle çekildi o mesela.
Evet, şu lensle çekildi arkadaşlar.
70'e 300.
Güzel, çekici. Müzikten telif alır mıyız acaba?
Evet. Bak mesela bunlar da fotoğraflar.
<laughs> Neyse, zaten para kazanmıyoruz. Telif de önemli. Üf, makroya bak be. Güzelmiş.
Bak şu da öyle.
Nereye gitti? Güzel. Makro fotoğraflar için şeyi arıyı dondurmak bayağı zordur arkadaşlar. Hiç yerinde durmuyor. <laughs>
1/2000 falan bu. Yani şey enstantane öyle.
1/2 tripod mu kullandı?
Yok, elle.
Elle. Elle gayet başarılı.
Tamamen kendi stabilizasyonları aslında.
Aa, bayağı başarılıymış ha. Makine neydi?
XT5.
XT5'te arkadaşlar 1/2000'de
Bak bu mesela Antalya Milli Eğitim için çektiğim bir video.
Milli Eğitim telif atmaz değil mi bize?
Yok. Bak yine aynı girişi kullandım. Kuşlu muşlu. Bunu da tamamen ben çektim.
Toros Dağları'nın eteklerinde Akdeniz'in turkuaz sularıyla kucaklaşan binlerce yıllık tarih ve kültür birikimini izleri taşıyan.
Şöyle uzaklaşalım biraz. Efekt verelim. Ses geliyor. <laughs> Aa, gitti. Nereye gitti?
Bu kadar.
<laughs> Tamam.
Çekimlere devam ediyoruz arkadaşlar.
Yara gitmeye başlayınca pil basmıyor ya.
<laughs> He?
Şarj bitmeye başlayınca basmıyor.
Benim şarj bitti toptan. <laughs> Ya aslında full doluydu, nasıl bitti anlamadım. İkinci pili de getirmedim. Yeter diye.
Sanırım oturduğumuz yerde şarj ettirebilir.
Grup burada arkadaşlar. Dolaşıyoruz. Herkes merhaba diyor.
Reklam parasını alırız sizden. Bizi <laughs> reklam
Merhabalar.
Hadi tamam. Seni reklam edeceğim, tamam.
parasını alırız. Alırız, alırız.
<laughs> Reklam edeceğim.
Reklam parasını alırız.
<laughs> Hey.
Çok niye kızlar çıkıyor?
Hadi çek bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu pozu da görebilirsiniz ya da göremeyebilirsiniz. Bilmiyoruz.
Sıradaki.
Bakalım. Muhtemelen renksiz çıkacaktır. <laughs> Otomatik mi çekiyor bakalım.
Hiç de değil. Sizin gibi acemi değilim.
<laughs> Tabii tabii.
Bak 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 bak.
<laughs> Tamam.
Bak manuelde çekiyorum.
Neyi de çekiyormuş? Neyi? Manuel de çekiyormuş. Şimdi çevirdi. <laughs> Haldun de pozdan poza girdi. Ben de onu çekeyim. <laughs> Düşecek düşecek, destek olun.
Düşmeyeceğim.
<laughs> Tamam.
Ama titriyorum.
Modelimiz burada.
Model güzel gidiyor.
Güleceğim diye dişi ağrıdı. <laughs> Ağrıdı. Başka modeller de var mı? Yok, gelmiyor. Onlar erkekmiş. Onları model olarak kabul etmiyoruz. <laughs> Senin saçların olduğu için kabul <laughs> ediyoruz. Yoksa sen de diyecek. Tamam tamam, şaka yaptık. <laughs> Erkekleri de model olarak kabul ediyoruz.
Öyle saçlarım olsun 10 milyon borcum olsun ya.
Ha, değil mi? Saç yok bak, ben de gördün mü? <laughs> Saçım olsun 10 milyon borcum var. <laughs> İyiymiş. Saç ektir 10 milyon borcun olacağına. Böylece hem saçların hem de <laughs> 10 milyondan işte bilmem birkaç bin euro eksilmiş olurdu. <laughs> Değil mi? Mantıklı bir şey değil mi? Arkadaşlar burası da hamammış. Hamamda mola verecek miyiz? Hamam çekmeyin. <laughs> Ciğer falan sesleri gelir şimdi. Yok. Aa, kedi var şurada. Kedi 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 gel. Gidiyor alçak. Bol bol yokuş çıkıyoruz arkadaşlar. Şu ne? Arena, merena. Okuyamadım ya. Arenaymış ha. Geniş açı çekiyorum arkadaşlar. Her tarafı görün diye. Balık gözü de çıkmıyordur inşallah.
Tam köşesine oturabilirsin mesela. Nurşen. Nurşen ön köşe.
Modeller burada duruyor. Onlar oraya geçti, modellik <laughs> yapıyor. Haksızlık bu. <laughs> Çakma modeller, gerçek modeller. <laughs> Gerçek modeller. Şöyle bink bink yapın. Bink bink. Şöyle, ne ya? Yani şöyle şundan yapın. <laughs> Tamam, teşekkürler. Model bulduk.
Kızlar içine giremez, o da var mesela. Nasıl girecek? Kızlar nasıl oturacak?
Kedi, kedi kaçma kaçma gel. Bak bak burada modellik yapıyor. Birini kadrajını engelliyor muyum arkadaşlar?
Evet, biraz.
Tamam. Geçti mi? Çıktı mı kadrajdan?
İçinde güzel
Tamam, çıkmışımdır. Şöyle çekiyor bakın. Otomatik de çekiyor hep. Sonra da manuel de çektim diyor. <laughs> Allah bu ne lan? <laughs> Çalışıyor mu? <laughs> Ses geliyor. Arabanın içinde gösterelim. Şöyle.
Böyle efendim. Debriyaj şeyimiz
Ha, varmış ya. Vites falan da var mı? Var, vitesi de var.
pisi de var.
Ses falan doğru ah, çalışıyormuş.
Hadi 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 dön, hadi dön.
Çalışsın ama kontağı yok.
Arkadaş hadi dön.
Hadi dön. Kim bana mı diyorsun?
Evet arkadaş dön, hadi dön. Çekil çek.
Ne? Tamam çektim. Sizi çekiyorum. <laughs> Fotoğraf çekerken arkadaşlar kamera arkası gibi bir şey oldu benimki de. Kedi nereye gitti? Kediyi model olarak kullanan yok mu? Yakalayın kediyi. Yakalayın kediyi. Tırmalıyor mu? Gel. Dokundurtmuyor. Dokunur ya.
Yok, dokundurtmuyor.
Gel. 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 Pis, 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 pis.
Sevebilir miyim?
Aa, hamile de onun için.
Evet.
Evet. Hamile kedi. Gel pisi pisi pisi. Efe gel pisi pisi desene, kedi gelecek mi bakalım. Tesbihim de mi var? <laughs> Ben de buradan artık anlık görüntü alırım. <laughs> Fotoğraf çekemedim.
Çocuk benim bakışımı anladı. Onu çekeceğimi. Hemen geçti.
Çocuk. Çocuk derken?
Çocuk genç.
<laughs> Efe, Efe.
Genç. Efe pardon.
Modelin adını benim gibi unutma. <laughs> Sen en azından. <laughs> Aa, şu kediden bir tane daha gördüm. Bir kedi, bir tane de şurada var. Kediler zaten kamera görünce hemen geliyorlar ya.
Hadi hadi tabii boşalttım.
Tatlı boşaltın diyor. Tamam. <laughs>
Çünkü arabanın bu rengi bu tarafı daha güzel.
Tamam.
Yok Efe bak, Efe, Efe bakma, Efe bakma, Efe bakma.
Bir dakika. Efe bakma diyor ya. <laughs> Efe bak bak. <laughs> Arabanın adı da İsyan Meyhanesi'ymiş. Buralarda bir yerde demek ki. Bak bak nasıl pozlar veriyor. <laughs> Şişeyi alacağız bakalım, alabilecek miyiz? Evet. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Bak sana bir Gruptan koptuk, onları yakalamaya çalışıyoruz. Koştura koştura gittiler ya, iki poz çekelim dedik. <laughs> Böyle de olmaz ama. Modelleri duvarın dibine dizmişler.
<laughs> Duvarın dibinde.
<laughs> Şurada da halıcı var. Halının dibine geçeceğiz yani. Modeller buraya bakıyor. Birbirlerine küsmüşler galiba. Bunlar da poz verdiriyor. Şunu yap, bunu yap falan diyorlar. Kızlar sıkıldı artık. <laughs> Çekiyor arkadaşlar. <laughs> Otomatikte. Manuelde çekiyorum diye hava atıyor ama otomatikte çekiyor.
Her şey.
Bara dadanmış kedi. Bardan çıkıyor. <laughs> Kafayı bulmuş kedi. Modellerimizi duvara dizdik yine.
Reyhan var ya, mor renkte oluyor böyle. Onu yapıyorlardı. Sözlerini çok fazla şey
Sen de otomatikte mi çekiyorsun?
Manuel.
Manuelmiş, tamam. Ona inandım. <laughs>
Şuradan belli oluyor zaten de.
Tamam.
Yok.
Çok iyi. Telif yiyecek ya. <laughs> Modelini ikna ediyor şimdi.
Açı güzel mi? Tamam, harika.
Ben de video. <laughs>
Ya bunlar bana çekiliyor çekiliyor, hiçbiri gelmiyor. <laughs>
Etiniz diyor ama kapı da kilitli. Model kime poz vereceğini şaşırdı artık, sıkıldı geliyor. <laughs>
Yemekler koktu. Yemekler koktu yemekler.
Yemekler kokmuş arkadaşlar.
Böyle geçebilirsiniz. Sıkıntı yok. Değişir. Yani ne yap?
Yolda başka fotoğrafçılara da rastladık. Grubumuza üye edeceğiz.
Yani bir şey yapıyor musun?
<laughs> Grubun sayısını artıracağız.
Bir yere çalışıyor musun?
Çok az kişi fotoğraf çekmeye geliyor.
Ha, çalışıyorsun. Ben de mesela genelde doktorlara
Değil mi?
Aynen öyle.
Instagram için Reels Meels çekiyorum.
Siz öğrenci misiniz?
Bunlar yeni geldi.
Evet.
Sosyal medya.
Nerede?
Akdeniz Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema.
İki kamerayı da
Evet,
Son sınıf
Tamam.
Foton
öğrencisi.
Siz o zaman kameraları biliyorsunuzdur ha.
yarışmasında oraya ödül verdiler. Oranın öğrencilerine ödül
Az çok.
Değil mi?
verdiler. Nasıl bir
Seslere falan
Az çok diyor.
oylama yaptılar orada?
Kaçıncı sınıf?
Premiere'de
Birinci sınıf mı?
Yok, bitiyor.
çırparken hani diğer
Bilmiyorum artık.
Ha, bitiyor.
açıya geçiyor.
Az çok olur mu o zaman? <laughs> İyi bilmen lazım.
Pandemi dönemi.
Kullanıyor.
Sen televizyon kanallarına girip şey yapacaksın.
Ben biraz daha sanattayım.
O benim.
Ha?
Sanat kısmındayım biraz.
<laughs> Ha tamam, okey.
Ben kısa film de çektim. Kısa filmi X-T4 de çektim mesela.
Bir de soğutucu ekleyebiliyorsun ona.
Fotoğrafçılık sohbetleri devam ediyor.
Ha aynen, arkasına vidalı
Arkasına
Arkadaşlar
soğutucu yap.
2000 liraya falan vidayla sabitliyorsun.
yoruldu. Herkes yoruldu.
Çanakkale'de olan bir Nuray daha var. O grupta değil gerçi ama.
Efe saçlarını değiştirmiş.
Komşusu olabilir.
Şöyle yapmış. Güzel olmuş, tamam.
Rica ederim efendim.